Anlatamadıklarım var sana. Bir de anlatmaya kıyamadıklarım. Yokluğunda yönünü kaybeden yollarım. Sensiz hedefi olmayan bir hayatım var. Aklıma düştüğünde, kalbime vurduğunda, her yer sen gibi koktuğunda yüreğimde tarifi olmayan bir sızı var. Saçlarında yıldızlar, gözlerinde gizli rüyalar. O gülüşlerinde bir çocuğun mutluluğu, bir kadının yarınları var. Seninle el ele yan yana, sana anlatamadıklarım var. Bende çok farklı bir yerim var. Dalıp gitmelerimin nedeni, hayallerimin sebebi hep sensin yar. Bana en yakın olduğunda bile, her nefeste ciğerimi okşayan hasretin, anlam veremediğim bir özlemin, doymak bilmediğim yanlarım var. Sana anlatamadıklarım var. Sesini duyduğumda dağılan efkarım, varlığını hissettiğim anda yok olan yalnızlığım. Seni gördüğümde avuçlarımdan kum tanesi gibi kayıp giden öfkelerim, yokluğunda ise içimde patlayan fırtınalarım var. Sana seninleyken bile anlatamadıklarım var. Ey sevgili, sana anlatamadıklarım var. Dudağında bir ben, hayatımda bir sen var. Dünya malında gözüm yok benim. Bütün servetim sana olan sevgim. Yoluna serpiştirilmiş bir ömrüm, senin aşkını yanıp tutuşan bir kalbim var. Sana biriktirilmiş umutlar, seninle kurulacak bir dünyam var. Sensiz yönünü kaybeden dualarım, anlamsız kalan bir yaşantım var. Sana daha çok anlatamadıklarım var yar. Daha çok anlatamadıklarım var.
Akif'le Keşf-i Alem'desiniz.
Akif Aktaş'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Keşf-i Alem programı her cuma yirmi ile yirmi iki saatleri arasında Tarz Radyo'da sizlerle.
Hasretim aşk dolu gözlerine, o tatlı sözlerine, bana hayat veren sesine. Hasretim, hasretim elimde ellerine, yattım dizlerine, senle geçen güzel günlere. Yollarını bekliyorum, sevgilinle yaşıyorum. İnan seni çok çok özledim. Döneceksen dön sevgilim, bitsin artık bu hasretim. İnan seni çok çok özledim.
Hasretim seni bir gün görmeye, sarılıp da öpmeye, doyasıya bir an gülmeye. Hasretim, hasretim senin güzel yüzüne, mutluluğa, neşeye, bana hayat veren sesine. Yollarını bekliyorum, sevginle yaşıyorum. İnan seni çok çok özledim. Döneceksen dön sevgilim, bitsin artık bu hasretim. İnan seni çok çok özledim.